ülkenin neredeyse yüzde yetmişinin e, muzdarip olduğu, sıkıntı çektiği bir alan. Belki şu an toplantımızı seyredenlerin üçte ikisinin de bu problemi yaşadığı büyük ihtimal. Mide ve bağırsak sorunları. Burada evet. o kadar başlık var ki ben de şu an bunların hepsinden isterseniz bir tek tek kısa kısa gidelim. Mesela ilki, ülser. Ülser nedir? Yani neden mide olur? bağırsak ben hastalıklarını ister, isterseniz komple alalım. Çünkü sebebi bir tek şeyden kaynaklandığı için. Tamam. Maalesef e, tedavi tıbbımızın en büyük hatalarından biri de bu. Ee, mide hastalıkları, reflü, gastrit, ülser ve buna benzer bir takım işte türleri, vücutta e, midede asit azlığından kaynaklandığı konusunda neredeyse kesin hükümler var artık. Mide asiti azaldığında hazım zayıflıyor, vücutta e, midede kalması gereken besinler bir bir buçuk saatte bozulması gerekirken sindirime hazır hale gelmesi gerekirken ya da bağırsağa gitmesi durumu hazır hale gelmesi gerekirken iki, iki buçuk, üç saatte gidiyor. Ve o arada bir sürü gaz oluşturuyor. Bu gaz, e, mide çeperlerine baskı yaparak, e, işte özefagus kapağına baskı yaparak oraları bozuyor, reflü oluşturuyor. Mide çeperi en önemlisi işin. Biliyorsunuz bu hastalığı doğuran en önemli sebeplerden biri helikobakter. Helikobakter e, e, bakterisi Düşük asitlerde yaşayamıyor. Mesela normal vücutlarda hazım zamanlarında, yemek zamanlarında birlere bir buçuklara düşen asit şeyi, peyashi, bu mide asidi yeterli olmayan kişilerde iki buçuk uşlarda kalıyor. İki buçuk doğru düzgün sindirim olmuyor. Helikobakter oranı yükseliyor. Yükseldikçe bu tür gastrit gibi, reflü gibi, ülser gibi problemlerin ortaya çıkması çıkmasına sebep oluyor. Yani sonuçta bugün ülser helikobakterin mide duvarlarına saldırarak orada tutunması ve o bölgede gittikçe tahrip ederek yara oluşturması, mukozayı bozması olarak da tanımlanıyor. Ama bugün tedavi nasıl yapılıyor bu tür hastalıklarda? Gidiyorsunuz doktora, bakıyor midenize, evet gastrit var, ülser var, bir şey var. Hemen size mide koruyucu veriyor değil mi? Proton inhibitörü. Proton inhibitörü ne yapıyor vazifesi? Mide asit salgısını azaltmak görevi değil mi? Bakın ne kadar ironik bir şey var ortada. Hastalığınızın sebebi mide asiti azlığı. Size verilen tedavide mide asitini azaltan ilaçlar. Burada bundan bu hastalığı düzeltme şansı var mı? Yok. Proton inhibitörüyle düzelen bir tane insan var mı? Yok. Niye bu ilaç verilir o zaman? Evet biri çıkmış bu sistemi bulmuş demiş ki ya ben asidi azaltırsam Bakın ülseri olan, ülseri gelişmiş olan hastalarda zaten ülserin sebebi basit azlığı. E, yarayı biraz az azifletmek için mide asidini azaltmak olumlu sonuç verebilir. Ama sadece oradaki hastanın biraz ızdırabını, biraz acısını azaltma yönünde. Tedavi yönünde sıfır. E, tıp Biliyorsunuz ilaç tedavisi e, ilaçlı hastalığı yok etmeye ya da tedavi etmeye yönelik değil, semptomu bastırmaya yöneliktir. Siz midaseti koruyucu aldıktan sonra biraz rahatlayınca o ilaç bana iyi geldi diyorsunuz. Ama gittikçe de kötüleşiyorsunuz. Durunan görünen de bu. İşte bentonit, kurkumin, bentonit biraz da kurkumini burada ümidi üzerlerinde ben hemen ilk vermiyorum. E, çünkü enfeksiyonel yara olmayabilir o. Bentonit ciddi anlamda bir kere yaraların üzerlerine kapaklanarak orayı kapatarak orayı iyileştirme özelliği çok yüksek. Bu eksternal yaralarda da böyle bir yara yeriniz varsa bentonisi üzerini biraz kapatın iyileşmenin ne kadar hızlı olduğunu görürsünüz. Midede de bağırsakta da aynı şekilde yaraların üzerlerine yapışarak mide öz suyundan asitten ya da diğer salgılardan orayı muaf tutuyor ve orada iyileşmeyi hızlandırıyor. Ciddi bentolit kullananların ilk aldığı netice ülser ve gastritte ağrıların sızılarının 15-20 gün içinde kalkması 1.5-2-2.5 ay içinde de artık her şeyi yiyebilir hale gelmeleri. E, Kron'da bile çok iyi neticeler alıyoruz. Yaygın bağırsak e, hastalığı kronu biliyorsunuz. E, enfeksiyonel bir bağırsak hastalığı. <laughs> Aynı şekilde irritable bağırsak sendromundan çok iyi sonuçlar alıyoruz. O da yine yaygın olarak kalın bağırsakları tutan e, zararlı bakterilerin film oluşturarak o bölgede e, problem yaratması. Bir de SIBO var çok gözden kaçıyor. İnce bağırsağa bakteri sızması, zararlı bakteri sızması. Maalesef bu da çok ayırt edilemiyor. E, ama SIBO'da bentonit hakikaten çok işe yarıyor. Biraz çok ishali olanlar, çok ishali bir türlü durmayanlar. E, bentonit kullandığı zaman bir hafta 10 gün içerisinde bile hani yıllarca çekiyor bu hastalığı ama bentonit 10 gün 15 gün içinde düzeliyor. Çünkü bentonit ee, yakaladığı hiçbir bakteriyi e, böyle bir tekrar sağlamıyor. Kendi içerisinde hapsediyor ve onu dışkı yoluyla, ter yoluyla, idrar yoluyla vücuttan atılmasını sağlıyor. Bentonit'in en etkili olduğu alanlar genellikle e, ülser, gastrit, e, reflü, e, e bağırsak sendromu, SIBO, ülseratif kolit ve krondur. Bu, bu rahatsızlığı olanlar bir kere hiç düşünmeden önce bentonitle kendini bir buçukla üç ay arasında tedaviye bıraksınlar.